Da tek sözüm yoktur benim.
Ben akşam geleyim, geleyim bir göreyim bakayım. Benim kızımla damadım nerede yaşayıcı, nasıl yaşayıcı?
Gel bak, misafirimiz var.
Biz zaten buradaydık. Misafir. Ne yaşıyoruz biz ya? Başardık ya. Bu kız bu evden çıkıcı, sizin haberiniz yok.
Yeter Kazım, yeter.
Senarist bu yeni torunu başımıza adeta bela edecek gibi gözüküyor. Daha sezonun başlangıcında böyleyse ilerleyen süreçlerde işler iyice çığırından çıkacaktır. Bizler her zaman sizlere objektif olup tarafsız yorum yapmaya çalışıyoruz ve bu konuda maalesef ki Seyran'ın da suçu vardır. Yeni evlenmişsin ve Ferit'i en iyi sen tanıyorsun ve nereden geldiği belli olmayan bir torun yıllar sonra çıkıp geliyor. Ferit'in kızacağını bildiğin halde neden gidip konuşuyorsun ki? Bu durum Seyran'la Ferit'in arasını gelecektir, Korhan ailesini daha büyük sorunlar bekleyecektir, merakla bekliyoruz. Düşüncelerinizi aşağıda yorum olarak paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.